İş dünyasının güçlü markalarıyla hizmet satın alma ihtiyacı olan on binlerce küçük ve orta ölçekli işletmeyi buluşturan yeni bir platform kuruldu. Çözüm ortağınız iyikimcom. Birçok farklı sektörün alanında uzman şirketleri hizmet satın alma ihtiyaçlarına cevap veren ortak bir platformda buluşuyor. İyikim, Türk Kobi dünyasına yeni bir soluk getirmek, satın alma stratejilerine farklı bir bakış açısı kazandırmak için tasarlandı. Diyalog yönetiminin gücüne inanarak yola çıkan İyikim, KOBİ'leri ve çözüm ortaklarını ortak bir platformda buluşturarak zaman tasarrufu ve hız sağlıyor. Hizmet satın alımlarında optimum faydalar yaratıyor. Dijital dünyayı yakından izleyen ve bu dünyanın önemli oyuncularından biri olmaya aday İyikim'in hikayesini gelin birlikte dinleyelim.
Selam. İş fikrini oluşturduktan sonra stratejimizi belirledik. İYİKİM'e ait bir yazılım olmasını hedefledik ve yazılım ekibimizle kovanı hayata geçirdik. Hizmet vermek istediğimiz sektörlere karar verdik. Türkiye'nin konusunda uzman en güçlü şirketlerini aramıza davet ettik. Sözleşme süreçlerini tamamladık. İşbirliği ve takım çalışmasına inandığımız için ekibimizi özenle seçtik ve yapılandırdık. Değerlerimizle örtüşen Beylerbeyi Terazi Köşkü'nde konumlandık. Gülümseten iş ortaklıklarını yaratırken bu güzel ve tarihi köşkte keyifle ve büyüyerek yolumuza devam ediyoruz.
İyikim iş dünyasında nasıl bir etki yaratıyor?
Günümüzde iyikisi ve iyi kimleri olmayan sadece iş dünyasının özel üreticileri. Bizler iş dünyasına yönelik bir çözüm oluşturarak onların iyikisi ve iyi kimi olmak istiyoruz.
İyikim'in başarısının sırrı nedir?
Diyalog yönetme deneyimimiz ve farklı yönetim stratejilerimiz ile kısa zamanda İYİKİM'in ortak satın alma platformları arasında tercih edilen ilk markalardan biri haline geleceğini biliyoruz.
Marka yaratma ve iletişim süreçlerinde İyikim nelere öncelik veriyor?
Marka yaratma yolculuğu bütünleşik bir sistemdir. İş fikri, strateji ve yol haritası kadar benimsediğiniz değerler, tutarlılık ve hayata yaklaşımınız başarınızda belirleyici olur. İyikim de işte böyle bir anlayışla hayata sıkı sıkıya bağlı, sisteme, gelişime, verimliliğe inanan, tüm paydaşlarına katma değer yaratmak isteyen bir bakış açısıyla iş dünyasında yerini aldı, hizmet satın alımlarına yeni bir soluk getirdi.
Dijital dönüşüm iş dünyası için neden önemli?
Daha sürdürülebilir ve esnek bir gelecek yaratmamızda dijitalleşme hiç olmadığı kadar önem kazandı. Dijital dönüşüm artık bir seçim ya da tercih değil, tamamen bir zorunluluk haline aldı. Tabii ki dijitalleşme sihirli bir değnek gibi değil. Şirketler başkaları ne yapmış biz de aynısını yapalım şeklinde değil, kendi ihtiyaçları ve doğasıyla uyumlu olacak ve dönüşüm sağlayacak şekilde dijitalleşmelidirler.
Biz, İYİKİM'in ihtiyaçlarıyla uyumlu, tamamen işin özüne uygun bir yazılımla Kovan'la yola çıktık.
İyikim, zaman tasarrufu sağlayarak verimlilik, gelişim ve mutluluk yaratır.